Gel oğlum seni böyle deh de gırıt de gırıt de gırıt deh de gırıt de gırıt de gırıt deh de gırıt de gırıt diye şuraya, tamam mı? Sen dünyadaki en ama en iyi atsın, tamam mı lan? Bak şu kanatlarını kırpma, yerde git tam at olursun. Abi lan sen ne diyorsun? Vallahi ağzından ateş püskürtürüm, yakarım sana bak abi. Ben bir ejderhayım, ejderha gibi ejderha mıyım ya? Bana bulaşma vallahi ağzına. Benim güzeller güzel olan ağzına. Bıı diye bir tane ateş püskürtürüm, görürsün ha. Oğlum bak seni böyle deh de gırık de gırık de gırık deh de gırık de gırık de gırık deh de gırık diye süreceğiz. Abi bak sinirlenmeye başlıyorum. Bak yapma bak. Vallahi şu jelibonları yiyeceğim. Ee, çok sinirliyim, yiyeceğim artık. Ey, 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 oo, oğlum sakin ol. Aa, ben öldüm. Abi lan az önce ben öldüm, geri geldim lan, geri zekalı, yemin onları yeme. Ee, yiyeceğim yiyeceğim, bana ne bana. Oğlum bak bunlar bizi ne kızarlar bak, oynan atarlar. Bana la la oh, lala papara baba batları onu da yiyeceğim. Seni bunu da evden şekerden yapılmış evde yiyeceğim. O çikolatayı yiyemiyorum, ta orada kaldılar ya, neyse. Vallahi bak çok sinirlendim, ağzından ateş püskürteceğim. Ee! Oğlum bu nasıl ateş püskürt benden, yeşil yeşil. Abi sen körsün, sarı da var. Ee bak sana püskürtemiyorum, kafamı böyle ters çevirebilsem. Vallahi sana şurada bir ateş püskürtüyorum. Puf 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 diye. He. Allah vallahi bak yeter artık, şaplak gelecek bak ha. Bak bu şaplak sana şuradan. Hop! Aa, diyor. He. Gerizekalıya bak ya. Aa, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte. Ay ya kamera büyüyor ya. He. Bugün sizinle birlikte Ejderha oyununu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muharrem bak senin için çekiyorum video. Ha devam mı gelsin mi? Yoruma yaz, tamam mı? Yoruma yaz. Alttan bana yorum yaz, tamam mı? E devamı gelsin istiyorsan Muharrem sana sesleniyorum. Arkadaşına sesleniyorum. Şimdi ekran küçük gözüküyor da nasıl bir dakika. Şimdi şuradan arkadaşlar üç yüz sekiz bin tane ben wins topladım. Pet haritası iki yüz bine. Şurada üç tane hediye bırak, birikmiş arkadaşlar ve hop Boku diye bir pet daha alacağım. Oğlum bu Boku diye isim mi olur? Yok Boku. <laughs> Vallahi on üç dakikalık bir işi, bir video yapamam. on dakikalık olacak. O yüzden şu yeni peti falan alamıyorum arkadaşlar. Neyse. Aa geldi şimdi. Şunu dördüne o. Aa, tamam güzel. elli bin sandım. beş yüz aldım. beş yüz bin sandım. Hop. Bok. U petini de aldım. Dolandırıcı. He cılar diyecektim de buradaymış. iki yüz elli yüz. No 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 no. kırk beş bin yüz. Yes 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 yes. Şimdi şu abone olun, like atmayı unutmayın. Ben dedim mi bilmiyorum da neyse siz yine olun. Şimdi şöyle açalım arkadaşlar bakalım.
Muharrem senin için. Muharrem senin ben şansına çilekli domuz çıktı. Bu kaç veriyor? kırk bin mi? Ay yaklaşmış ya. He. Nadir nadir çıkardı ya. Kaç şurada yirmi beş saniye şu an bitirdi, gidebildiğimiz kadar. Ben ne ara üç dakika oldu? Video on dakika yapacağım ben zaten. Hızlı hızlı bir şey yapamam. Yapmaya çalışacağım. Hadi ya. Bu ne çakaş diyor. Şimdi takaslar size güzel pet vermeleri için arkadaşlar. Oyundaki en iyi kişi kimse eğer. Oyundaki en iyi kişi kim şu anda? Dark Luna. O zaman ona takas atacaksınız. O size mükemmel petler verir. Ya da takasınızı kabul etmeyebilir. Bilmiyorum. İnşallah kabul eder, yoksa vallahi çakarım bak. Ejderha çık, sen nasılsın? İyi misin bakalım? İyi konuşmuyorsun he. Çünkü sinirlenmedi zaten. Bana bir şey yapamam. Oğlum bak döveyim mi seni lan? Sana sonra vallahi hala sinirliyim sana. Hasbinallah. Tamam sus sus sen en iyisi. Bak ağzına ateş püskürtüyor yine. Geri zekalı mıdır ne? Lan kameraya doğru yakma. Kamerayı mı yakacaksın lan o kaç milyon dolara? He kenara çekildiği geri zekalı mıdır ne diyor. Eğer arkadaşlar Orta Çağ adasına gitmemi istiyorsanız beş rebirth yapacağız ve beş rebirth yapacağım arkadaşlar. Videona, bu video çekeceğim, sonra birkaç tane rebirth açacağım. Sonra son bir rebirth kalacak. O rebirth'i de açabilecek kadar mesela beş yüz bin wins istiyor. beş bin wins, beş yüz bin wins yapıp video açacağım. Sizinle birlikte en son rebirth'imizi yapacağız arkadaşlar. Aa, Muharrem sahibi size göstereceğim. Bak mikroskop. Şaka yaptım lan. Oo, sadece ışık görünüyor. Neyse biraz şöyle tutayım. Şimdi arkadaşlar çark çevirmemize beş dakika var arkadaşlar. Neyse sonra o bir dakika en başa geldim, oyunu bitirdim demek ki. Neyse arkadaşlar. Aa, hadi disco yapayım size. Bir dakika şimdi. Bütün ışıkları kapatayım, ben disco yapacağım size. Lan dur. Lucky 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 lucky. Lucky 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 lucky. Lucky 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 lucky. Lucky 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 lucky. Çok iyi ya bu fener. Aş çok küçük oldu lan. Diğer videoda arkadaşlar bu kamera hani böyle kare ya, yuvarlak yapacağım. Dur dur dur, hediye alacağız, hediye. Oo, büyük kitap aldık. Bu ne bokuma yaradı? Yumurta şapkası. Hani lan? Yalancı.
Yumurta fiyatını yüzde yirmi azalttı. Yani mesela bir sıradan yumurta var. O bana sürekli mesela çıktı. yüzde altmış çıkma şansı. Yüzde yirmi girecek yani. Yüzde kırk ihtimalle çıkabilir. Bu büyük güzelmiş. Çakıyorum. Teşekkürler. Teşekkür. Sonraki ödül iksir var. Oğlum buraya bir büyük kitabı bir iksir. Aa bitiriyorum ödülü bitirdim arkadaşlar. Yine bitirdim. Ya gelme şuraya ya. Bir dakika siz gidin arkadaşlar. Şöyle ben bir şeye bakacağım. Hayır ya şaka değil. Abi hepsi karışmadı değil mi? Karışmadı. Lan diğerleri nerede? Abi ya bu kadar mı kaldı? Ya ben size diyorum atmayın şunları. Neyse. Ay dur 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 bitmiştik tabii de kapan sende. Tıkla tıkla kaç tane kaldı, on beş tane. Niye kimse yok? He buradaymış, ben kör olduğum için. Kimse yok. İyi güzel püskürtüyor bu da ateş ha. Hadi hadi. Hoppa. Çık çık motherfucker. Baka girdi. Heh. Oğlum adamlar ne ara bitiriyorlar lan? Gidiyorlar böyle. Bak şu üç harita tamam mı? Şöyle gidiyorlar. Bam. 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 Hop bitti. Hayvan gibi gidiyorlar ya. Kendi otomatik gidiyor arkadaşlar. Hadi ben biraz uyuyacağım. Abi şaka değil. Yapma şu şu sessiz ol lan gelecek. Kırdım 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 arkadaşlar kırdım. Yine kırıldı bu ya. Zaten kırıktı, bir dakika. Çalışma masanın altındaki şey kırıldı yine. Onu tebrik ediyoruz arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Kırdık. Tebrikler bana. Helal olsun lan bana. Ben nasıl kırmayı becerdim. Ya bunu şöyle ön gösterge yok mu? Çok güzel bir şekilde kırmayı başardım. Helal olsun bana. Bir abone olun ya. Bakın kırdım. As elim gitti. Heh, bak kırdım. Bence güzel arkadaşlar. Kırdım yine. Bunu kim yapacak? Ben, ben ne bileyim ya. Ben kim yapacak diye. Öf. Oyunumuza geçecekmiş. Aa bu arada bitirmişim. Vallahi hiçbir şey. Ne olursa olsa bana, ben videomu çekiyorum ya.
Bu da zaten bok gibi hiçbir şey olmuyor. Çekiyor gelmiyor, çekiyor kırılıyor. Bakın burada gece mumlarım var benim. Gece mum. Aa, mi yapıyorsunuz? Yok. Açılmıyor lan bu. Şöyle. Kullanıyor musun derseniz hayır. Süs olarak kullanıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz on dakika oldu. Videomuzu burada sonuna gelelim. Bu arada sen de şöyle tüm sülalene telefonuna abone ol, tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.